İnsaniyet işleri var ya. Aynı onun gibi ya.
Sizin gibi başkası var mı orada?
He?
Sizin gibi böyle düşen.
Hiç yok, hiç yok. Ben kaç kere vardım şu kadar şu kadar.
20 lira dedi. Dört köşe bir çadır vardı.
Sandalye böyle bir çadırda sandalyeleri atmışlar oturuyorlar ya. Böyle bir çadır çay ocağında ya.
Ya adamlar öyle bu yanda ki kendi telefonlarını yazmamışlar, bulamasınlar diye. Tamam.
Çay ocağında Milli Gençlik Vakfı'nın şeyi var. Adamlar orada.
O çadır kalkmış Cengiz, o çadır yok.
Ya tamam işte adam demek ki
Bizim aldığım çadır var ya yok.
Yok mu çadır?
O büyük çadır yok.
Ne çadır ya? Belediyede orada kesin.
Yani gitti. <laughs> Adam bize kaç numara vermiş abi? 170 vermiş. Geç gelsinler de 102 vermiş demek ki.
Niye bu de para niye peşin veriyor? O var ya. Abi sen al 80 milyon, 100 milyon.
Yok lan 30 milyon verdik. Dedi ki adam bugün para almaz zor olur.
Niye zor olsun abi diyedin ya.
Şey
Zor olur mu ya?
Tamam
Parayı ödeyin.
Uğur bir bardak soğuk su getir.
Diyoruz ya.
<laughs>
Hayır, ben diyor araba yaptıktan sonra diyor, ümmetin oraya gidelim.
Tamam.
Ümmetin orada tertemiz. He? Derneğin karşısında
Nihat da şey ya.
Orada da
Nihat da
Ümmet var ya.